Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Arena of Valor oynayacağız. Siz de arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten Arena of Valor'u tamamen ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bugün çok güzel bir etkinliğim var. Beni yenen herkese 50 lira veriyorum. Ne kadar kişi gelirse işte beni yensin 50 lira. Geldi birisi yendi ya 50 lira. Geldi diğeri yendi 50 lira. Diğeri geldi 50 lira. Öyle işte. Şimdi videoya geçebiliriz. Bakalım neler olacak. Umarım çok kaybetmem. Çok para kaybetmem. Bakalım neler olacak göreceğiz. Ama şimdi hop videoya. Aha Purpo geldi. Purpo selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Purpo iyidir, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Çok iyi oynuyor mu lan?
Hayır.
Harbi mi diyorsun? Bak bunu diyorsan kesin içimden geçeceğin gibi düşündüm ben şu an.
Ben bıraktım ara.
Bıraktın, önceden oynuyor musun o zaman?
Evet.
Neyse göreceğiz. Tamam, çok iyi oynuyorsan birazcık acı bana, tamam mı? Halledeceğiz. Gerçek adın ne?
Talha.
Talha, tamam. Hadi bakalım. Başlatıyorum. Şimdi ben hangi karakteri alsam? Şimdi dur söylemeyeyim de. Talha şimdi gidip ona göre karakter alır. Yayından bakmaz <laughs> inşallah diyecektim de bakıyor kesin şu an. Keşke bari uyandırmasaydım. 1v1'de acaba bu karakter iyi olur mu? İnşallah olur. Neyse. Sıkıntı yok. Ve başlıyoruz.
Abi yayına bakmadım. Açılmadı zaten. Bakacaktım da.
<laughs> İyi bari. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar Talha'ya acımayacağım. Üzgünüm Talha. Böyle olsun ben de istemezdim. Hayırlısı olsun. Hemen şunları alıp bak bak oğlum sen nereden? Oğlum sen nereden çıktın lan? Şş, tamam gerek yok öyle şeylere. Bir dakika. Sakin ol. <laughs> Güzel güzel, sıkıntı yok. Şu anda iyiyiz. O büyük ihtimal çalılarda. Ben şöyle sakin sakin geriden geriden bir oynayayım. Ne oldu? Allah! Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne işin var orada? Gerçi ben orada olduğunu biliyordum. Niye korktuysam. Oğlum ha ben... Aha dur dur tamam sakin. Şaka yaptım oğlum. Şaka yaptım oğlum, tamam. Aha sen kaşındın şu an. Bu harbiden sen kaşındın yani. Ne yapıyorsun yani? Nereye gel? <laughs> Güzel güzel güzel, tamam. Şu an iyiyiz. Salak konuşmuyorsun. Oyuna mı odaklandın?
Bilgisayardan konuştuğum için basmakla zorlanıyorum.
Ha tamam, aynen. Ulan var ya ben de konuşamıyorum ha. Odaklandım şu an. Güzel, şu an birazcık bekleyelim. Sakin sakin oynayalım. Talha çünkü bir anda bir şeyler yapacak gibi hissediyorum. Ben ultimi niye kullandım şu an? Çok yanlış yerde kullandım ya. Heyecanlandım. Dedim öleceğim herhalde. <laughs> Tamam, dönüyorum hemen. Şöyle püskürtelim şunları. Dağılın lan. Dağılın. Dağılın, uzaklaşın buradan. Minyonlarımız da geldi. Bakalım neler olacak. Ya işin kötü yanı Krixi ile şimdi kule benim almam çok zor olacak ya. Gel gel gel. Allah tamam. Tamam oğlum. Aha bittin şimdi. Aha bittin şimdi sen. Anam canım niye gitmedi lan? Gel lan buraya. <laughs> İyiyiz iyiyiz şu an. Ama her an her şey olabilir. Çünkü kule almam çok zor ya bu karakterle. Çok güzel. Hadi oğlum minyonlar. Hadi minyonlar. Vurun oğlum. Vurun oğlum. Vurun oğlum. Ya var ya ben Krixi'yi değiştireceğim. Bir dahaki oyun başkasıyla Krixi ile oynamayacağım ya. Krixi ile çok zor olacak çünkü minyonları almak. Ne minyonları ya? Kuleleri almak. Krixi mükemmel karakter. Favori karakterim. Çok seviyorum ama olmuyor yani.
Ben ne aldığını görseydim ben de ona göre alacaktım da hiçbir şey göremedim.
Evet evet. Güzel. Allah ölmedin mi lan? Oğlum lan. Aha sen de öldün. Öldün mü? Öldün mü ölmedim mi anlamadım.
Yok abi şu an.
Bekliyoruz. Çok kötü oldu. Bak benim ölmem çok büyük sorun. Düz vuruşum çok kötü benim ya. Büyülü hasar 10 numara da. Büyülü hasarla da kuleye vuramıyoruz. Bak bak geldi şimdi. Benden önce alacak belki de kuleyi.
Seni bir tutayım. Tutamadım. Tutamadım. Tamam tamam, bir şey demedim. <laughs> Çok korkuyorum şu an, her an her şey olabilir. Çok güzel gidiyordum ben. Niye böyle oldu? Vallahi çok fena geliyor şu an.
Bunun galiba uç süresi azalmış. Ben de o yüzden oynayamadım ilk başta.
Bak bak, gitti gitti. Düz nasıl vuruyor ya. Vallahi mahvolduk. Bizi mahvedecek şimdi. Bir kuleyi kaybettik. Ama pes etmek yok. Pes etme oğlum Furkan. Her an her şey olabilir. Allah sen ne yapıyorsun orada? Dur dur. Bir dakika bir dakika. Adres soracaktım oğlum. Bir dakika ya. Ayıp değil mi ya? Bir adres soracaktım. Niye böyle oldu ya? Ben çok güzel gidiyordum. 3-0 gidiyordum. Niye böyle <laughs> oldu bir anda? Hayır bitiriyor. Vallahi bitiriyor. Gitti. 50 liram gitti. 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 Tebrik ediyorum Talha.
Eline sağlık abi.
Niye böyle oldu? İyi gidiyordum sanki.
İlk başta öyleydi ama sonradan biraz bir şey oldu galiba sana.
<laughs> Ya yok şey, düz vuramıyorum ya, kule falan alamadım ya. Olsun, tebrik ediyorum seni. Söylemek istediğim bir şey var mı?
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Başka da bir şey yok.
Kendine çok çok iyi bak. Hediyeni zaten şey yaparız, iletiriz sana.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Selam.
Lamiye hoş geldin. Bir şey diyeceğim. Lamiye sen misin kız?
Evet dedim.
<laughs> Şaka yapıyorsun ya. Kız sen beni mi yeneceksin Arena of Valor'da?
<laughs>
He, sen beni mi yeneceksin? <laughs> Hadi bakalım, güzel Lamiye, beni mutlu ettin.
İnşallah.
Büyük ihtimal seni yenerim ben. <laughs>
Ya abi ayıp ama ya.
Ya kız şaka yapıyorum. Baktım çok kötü oynuyorsun, salacağım.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum. Güzel güzel. Lamiye o zaman başlıyoruz. Hazır mısın?
Tamamdır abi.
Isındın mı?
Hazırım.
Hadi bakayım.
20 kere oynadım ben gelene kadar.
<laughs> Arkadaşlar hard şaka yapıyorsun. Isınmış, antrenman yapmış bak ya. Bu arada Lamiye bizim modlardan bir tanesi.
Tabii.
Hadi bakalım. Yine izleme abi yandan. Hangi karakterimi aldığımı görme, tamam.
Şu an açık ama bakmıyorum.
<laughs> Yo yo tamam, bakabilirsin, istediğini al.
<laughs> Tamam.
Aha zaten almışsın.
Evet aldım.
Aha. Yalnız ben şu an kaybedersem büyük rezil olurum. <laughs> Dur bakayım. Ama her şey her an her şey olabilir. Arkadaşlar bakın. Lütfen. Kaybedersem bana söylemeyin, tamam mı? Yabancı değil be, öyle düşünün.
Ya kazanırsın.
Dur dur. Ya olmaz öyle, olmaz öyle. Kendine inancın olsun. İnan kendine. Yapabilirsin.
Tamam hadi yeneceğim seni.
<laughs> Hadi bakalım. Aa bunu demeyecekti, neymiş? Beni yenecekmiş. Hadi bakayım şimdi bitti kız. Aha, aha. Benim canım daha az ya. Ben birazcık sakin oynamam lazım. Kafama vuracak birazdan. Lan var ya şimdi bir de yenilirsem Lamiye bunu bir sene konuşur ya.
Evet Furkan abi yendim diye.
Evet ya, bir sene konuşacak. Allah!
<laughs>
Yenilmemem lazım. Aha aha. Aha. Şşt, kız dur kız dur kız dur.
Yes.
Allah'ım sen bana yardımcı ol. Dur kız vurma vurma.
Kazanırsam sarar ama.
Değil mi? Oyunu bırakmazsın bir daha büyük ihtimalle. <laughs> 7/24 bu oyunu oynuyormuş artık.
Tabii. <laughs>
Yayınlara gelmiyor, moderatörlük yapmıyor falan. Ne yapıyorsun Lamiye? Arena of Valor oynuyorum. Görüşürüz. Anam anam!
Oo. <laughs> Ya abi.
Az daha ölüyordum. Şu an dalga geçiyor benimle ya. Kız sen normalde oynuyordun değil mi? Doğru söyle.
Yok abi sen dedin diye indirdim lan.
Sen şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Arkadaşlar rezil olacağız. Lan kulemi bırak dur. Güzel güzel bak, bu sefer öldüreceğim seni. Hazır mısın?
Abi yapma.
Gel bakalım.
Yapma etme.
Yok yok, bu sefer öldüm.
Hayır. Yapma.
Lan lan yine kaçtı ya.
<laughs>
Ya sen emin misin gerçekten daha önce oynamadığından?
Vallahi oynamadım. Sen dedin diye indirdim.
Bir şey diyeceğim, güzel oynuyorsun. Sen konuşuyorsun, kenarda abin oynuyor değil mi?
Yok abi. Abim burada değil.
Aa, abin de var mı? <laughs> Uydurdum şu an, sıktım ama tuttu.
Var.
Aha bittin şu anda. Oh be.
Ya ya yapma.
<gasps> Canım çok gitti.
Ayıp.
Canım çok gitti. Canım çok gitti. Şuradan şu kuleyi alırsam aldım şu an. Hadi.
Ya hayır.
Hadi. Hadi bu kuleyi alırım buradan.
Hayır, hayır. Aldın hadi.
Güzel. Üzülme ama sakın, tamam mı?
Tamam. Seni zaten şimdi yener güzel olacak. Bir havaya girecek.
Evet, tahmin edebiliyorum.
<laughs>
O yüzden sana bırakmamam lazım. Kazanacağım, üzgünüm.
Kazanma.
Kazanacağım, üzgünüm. Üzgünüm. Allah! Ya sen niye beni Aa, ikimiz de mi öldük?
Yapma abi. Evet ben seni öldürdüm.
Neyse o zaman ikimiz de bekleyelim o zaman.
Minyon beni. <laughs> Şu an benim kazanmam gerekiyor.
<laughs> Gel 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 gel, kaçma.
Abi yapma. <laughs> Hayır.
Heh, tamam.
Hayır.
İyiyiz şu an. Her şey şu an planladığım gibi ilerliyor.
Ya geliyorsun o zaman.
Gel gel, nereye gidiyorsun, gel.
Hayır abi yapma ya.
<laughs> Üzgünüm. Bitiriyorum oyunu Lamiye.
Of ya kazanacağım ya.
<laughs> Üzgünüm.
Of abi.
Ama Sena kaybetseydim gerçekten çok büyük rezil olurdum be.
Ya. En azından ben seni öldürdüm bir kere.
Ya. <laughs> Ya evet bu arada.
İki kere öldürdüm ben. De
Gerçekten iki kere öldürdüm, ben onu da beklemiyordum. Korktum bir ara yenileceğim, rezil olacağım diye. Valla ellerine sağlık. Seni tebrik ediyorum. Gayet güzel oynadın.
Teşekkür ederim abi.
Korktum, bu korku bana yeter. Gerçekten bu korku bana yeter.
<laughs>
Soracağım bir, eğer verebilirsek sana da hediye vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Tamam, öpüyoruz seni o zaman. Kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim geldiğin için.
Öpüyorum ben de. Görüşürüz. Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz, hadi bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Lan az daha kaybedecektik ya. Az daha kaybedecektik, rezil olacaktık ya. Selam Turkuaz, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. İsmin neydi?
Kaan.
Kaan, hoş geldin. Kaan iyi oyuncusun galiba. Çerçeven beni bir korkuttu.
Eskiden ya bilmiyorum nasıl bir şey.
Güzel herhalde. Güzeldir herhalde. Eskiden oynuyorsan iyi oynuyorsundur diye düşünüyorum.
Yani biraz.
Bakalım bakalım neler olacak. Biraz diyorsa kesin tokatlayacak beni.
<laughs>
Kesin oradan onu anladım. Hazırsan başlatıyorum o zaman.
Hazırım. Başlayabiliriz.
Hadi başladık.
Oynadığın hero'yu hiç bilmiyorum biliyor musun? Hiç bakmadım.
Zaten sürekli şu an farklı alıyorum. Ben de o kadar <laughs> bildiğim söylenemez. Bakalım göreceğiz. Senin şu an aldığına göre değişti. Ben sen ne aldığını görmedim ya. <gasps> Tamam tamam.
Bu.
Sakin.
Biraz sakin bir hero ya. En çok oynadığım karakter bu.
Aynen aynen. O tatlı duruyor. Umutlandım birazcık şu an. Neler olacak bilmiyorum. Oğlum hiç de sakin gibi durmuyor ya. Geliyor bir tane vuruyor gidiyor.
Aa kaçırdım.
Evet, neler olacak şu an? Görüşürüz.
Aa öldüm. Ama
Hemen şu minyonu temizlemem lazım. Canım çok kötü zaten.
bir tık yanlış oynadım ya. Beklemem lazım ulti. Oo.
Allah be. Ulti bayağı boşa gitti. Oy, sonunda kaçtım. Derin bir nefes verdim. Bırak onu. Aha aha aha, mahvolacağım. Kaç oğlum Furkan. Oh be. Yalnız var ya, hep ufak sıyrıklarla atlatıyorum. Biraz sonra kötü olacak gibi.
Ama kuleni alacağım.
Evet, kulem gidecek harbiden. Gitti mi? Gitti be. Aa, niye böyle oldu?
Evet.
Evet. Niye böyle oldu? Niye öyle öldüm? Hiç beklemiyordum.
Lubo açınca çok can çalma kazanıyor.
Çok fena gitti canım.
Bir de hasarı artıyor. Ondan olabilir. Burada oyun bitmez ama.
Yo yo, bitmez bitmez.
Oo, çok fena vuruyor ya. Evet. Büyük ihtimal bitti şu anda.
Evet.
<laughs> Ben gelene kadar o kule gider. Kaan tebrik ediyorum Kaan.
Eline sağlık.
Eline sağlık vallahi. Senin eline sağlık asıl. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Teşekkür ederim.
Hediyeni iletiriz zaten sana.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Güzel oynadın. Tebrik ediyorum.
Size iyi yayınlar, iyi oyunlar.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Merhaba,
Merhabalar. Hoş geldin.
hoş bulduk.
Adını göremiyorum. İsmin neydi?
Benim adım Berk.
Berk. Hoş geldin. Sen de mi güzel oynuyorsun?
Hoş bulduk.
Oyuna hadi yeni başladım. Biraz önce indirdim falan desene, mutlu olayım.
Abi ben geçen gün indirdim ya.
Bana hiç inandırıcı gelmedi biliyor musun?
Doğrudur.
<laughs> Çerçevem falan resmen sanki böyle 5-0 6-0 seni yeneceğim havası var.
Valla o kadar beklentim yok ama umarım yenerim.
Bakalım ya, sana şöyle söyleyeyim. Ne yenersin?
Umarım yenerim.
Ha, umarım yenerim. Ben de 10 yenerim anladım. 10-0 <laughs> yeneceğiz sanki.
Yok abi o kadar da değil ya. <laughs>
Ben yine bildiğimi okuyacağım lan. Bana diyorlar ki kardeşim bu 1v1 karakteri değil. Alma diyorlar. İnadına alıyorum. Ama neden alıyorum? Siz kupon kazanın diye. Ay, bilerek yeniliyorum. Bilerek yeniliyorum. Siz ödül kazanın. Sırf tek amaç bu. Hadi bakalım kolay gelsin. Bol şans diliyorum sana. Bak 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 yine oraya gitti. Bak kesin güzel oynuyor. Buraya ilk tane buraya giden varsa her zaman yenildim. Dur dur dur, sakin ol sakin ol. Yo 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 yo. Gerek yok, gerek yok öyle şeylere. Hiç gerek yok.
Şey, içeriden ses gelmiyor değil mi? Biraz ev dolu da.
Yo, sıkıntı yok. Hiç ses gelmiyor. Allah! Tamam tamam, bir şey demedik ya. Bir şey demedik ya. Bir şey demedik ya. İyisin, çok iyisin. Tamam tamam tamam, sakin ol. Tamam. Oh be. Ucuz atlattık. Geldiğimde döndüğümde umarım kulem orada duruyor olur. Güzel, kulem burada duruyor hala. Allah! Lan dur lan, lan dur lan, lan dur lan, lan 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 lan. Ölecek misin sen? Öl hadi. Hayır hayır hayır, tamam tamam tamam, tamam, beni rahat bırak. Aha öldü öldü. <laughs> Oğlum sen niye öyle bir şey yaptın ki ya?
Ah be. Ya aksiyon olsun abi.
Aynen doğru söylüyorum. Yine alacaktın ama ha, vallahi son anda kurtuldun.
Valla nasıl alamadım ben de anlamadım ya.
Ya tutamıyorum ya. Aha ölmedim, vallahi ölmedim çok şükür. Ama öyle yazdım. Her seferinde öyle yazıyorum zaten. Şu üste kaç kere geldiğimin haddi hesabı yok. Bak gitmiş kule ya. Ben nereye attım onu? Aha bu sefer öldük galiba. İyi lan, bu sefer de ölmedik ha. Yemin ediyorum dualarla ayaktayız ya.
Göremiyorum abi ya.
İşte oğlum. Dua power.
Kostüm bayağı güzelmiş bu arada.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Allah şeydekiliğinden gelmişti. Neydi o? Allah!
Ya konuşturup kazandım abi.
Bak beni konuşturdu kazanıyor bak. Bak bak. Bak gitti kule. Lan ya. Arkadaşlar niye böyle oluyor ya? Neyse Allah'tan çok bu sefer ölmedim. Aa, aha şimdi buradan çevirmem yok mu? Çeviriyorum arkadaşlar, hazır mısınız? İyi izleyin. Ya da çevirmesem de olur ya. Sıkıntı yok, şimdi kardeşimiz gelmiş o kadar. <laughs> Ayıp olmasın.
Gelmişken değil mi?
Gelmişken aynen el boş dönmemek lazım tabii. Hoş geldin diyorum sana.
Teşekkürler abi.
Heh, geldiğin için teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. O hediyeni de.
Ben teşekkür ederim. Güzel maç.
Güzel maçtı. Çok güzel maçtı. Ağzıma burnumu kırdın yemin ediyorum. Sağdan sola vurdun beni.
Vallahi abi bence çok iyi oynadın ya. Öldüremedim seni. Bir kere de öldürdüm ben ilk başta. Normalde kazanıyordum bak.
Ya bilmiyorum, ben bu 1v1 olayını çözemedim. 1v1'de farklı oynamak lazım. Ellerine sağlık. Çok da güzel oynadın. Kendine çok çok iyi bak. Hediyeni de bizim ekip sana iletecek. Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi yayınlar.
Hiç kazanamadım tamam. İçimden geçiyorlar. Battım oğlum. Bankamda ne kadar para varsa dağıttım lan. Bu Arena of Valor Discord'undaki moderatör arkadaşımızla atacağız. Kedi ile. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Selam.
Hemen veriyorum kodu. Ben niye kaybediyorum sürekli? Sen biliyordur. İzledim tüm yayını.
Yani açıkçası izledim tabii ki. Biraz şey, çok fazla agresif oynadın sanki.
Ama ben öyleyim, anladın mı? Ben Ankaralıyım, dayanamıyorum öyle.
<chuckles>
Ben Ankaralıyım, bana gelecek hemen dalacağım. <laughs>
Bilmiyorum, bana biraz fazla agresif gibi geldin o yüzden.
Evet olabilir. Bir de seçimlerim de yanlış galiba. Karakter seçimlerim.
Yo, yani seçimlerde, çok fazla bir yanlışlık yoktu ama.
Hadi ya, tamam. Hadi bakalım. Şimdi seni yeniyormuşum.
Hadi bakalım. <chuckles> O olabilir gerçekten bu arada.
Seni Discord'dan çıkarıyorlarmış. <laughs>
<chuckles>
Aa, sen buna yenildiysen falan diyorlarmış. Ya Allah'tan Lami'ye geldi de bir kere onu yendik ya. Yoksa vallahi rezil olduyduk.
Natalia'yı da hiç sevmem. Natalya karşısında da hiç oynayamıyorum ya.
Gerçekten mi o? Ben bunu bildiğim için aldım.
Gerçekten.
Natalia'da ben oynayamıyorum ki gerçi adam akıllı.
Yani hasarı çok saçma bir hasarı var bence.
Evet ya, çok güzel vuruyor. Çok tatlı vuruyor. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Ama karşıdayken güzel değil tabi. <laughs> Sadece...
Evet, maalesef. A! A, a!
Oy!
A!
Güzel güzel, çok güzel başlangıç yaptık. Bak keyfim tam gider ayak keyfimi yerine getirdin.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Bir şey diyeceğim. Güzel oynayanları özellikle cımbızla mı seçtiniz bugün ya?
Ya vallahi denk geldi hepsi.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bu benim yayından gelenler miydi peki hepsi? Allah.
Birçoğu öyleydi evet.
Allah. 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 Adamlar oynuyor ya. Vallahi helal olsun. Allah çok yaklaştım ya. Niye o kadar yaklaştıysam sanki zaten uzaktan sıkıyorum. Ben bir şöyle dolaşıp geleyim arkadaşlar.
<chuckles>
Bir hava alayım. Aha, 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 Allah!
Eyvah! Oy!
Ucundan gitti ya.
Vallahi ucundan döndüm.
Uy, çok fena ucundan gitti. Var ya şu an herkese yenildim ya. Benim keyfimi yerine getirmek için böyle yapıyor kesin.
<chuckles>
<laughs> Şu anda son gider ayak kafama vuracak gibi hissediyorum.
Ay!
Dur bakalım nereye gidiyorsun? <laughs>
Ya ya yapma, yapma, yapma. <chuckles>
Nereye gidiyorsun? Aa, Natalia'yı sevdim. Çok hoşuma gitti şu an. <laughs> Yenince karakteri direkt seviyorsun ya.
<chuckles>
O çok garip bir şey ya. Yenilince bu nasıl karakter falan. Allah'ım yardımcı ol Allah'ım, lütfen böyle gitsin Allah'ım.
Vallahi şu an Allah'ım bana yardımcı olsa daha güzel olabilir gibi.
Yo yo, bana yardımcı olsun. Allah, şu an sana yardımcı oluyor sanki.
A!
Lütfen lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Oh be.
A! Ya hayır ya.
Oh be. Gerçekten ucu ucuna kurtardım ya. Çok güzel. Çok güzel. Nereye gidiyorsun? Dur bakalım.
Ya bunu yapmayacaktım, bunu yapmayacaktım, bunu yapmayacaktım.
Görüşürüz.
Hayır ya.
Görüşürüz. Allah'ım ya, bu oyuna bayılıyorum ya.
Oyun hakkında da bir şey diyemiyorum tabii ama. <chuckles>
<laughs> Çok güzel oğlum, oyun mükemmel. Daha oynadığın en iyi oyun değil mi?
Kesinlikle öyle.
<laughs> Ben de öyle düşünmüştüm. Bu hemen geldi ya. Sanki ben ölünce yarım saat gelemiyormuşum gibi düşünüyorum ama
<chuckles> Bu kadar kaçmasan aslında belki benim de bir şansım olabilir ama.
kaçacağım.
<chuckles> Önemli olan o stun skill'ini yememem benim ya.
<laughs>
Onu yersem eğer bitiyor işim.
Evet evet, harbiden öyleymiş. Onu ben de yeni fark ettim ama. Allah Allah Allah. Aha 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 aha.
Hayır, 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 hayır.
Evet be.
Ah! Hayır ya.
Oy.
Allah'ım çok güzeldi. Teşekkür ederim Allah'ım. Hemen hemen hemen. Çocuklar girin içeri çocuklar.
<chuckles> Oynadığım en kötü oyun olabilir ya.
Çocuklar içeri girin. Gerçekten bana denk geldi çok şükür. <laughs>
Gerçekten geçirdiğim en kötü oyun şu an. Şu an şey değil mi? Yenildiğim bütün hıncını benden çıkartıyorsun galiba.
Allah Allah. Evet evet galiba şu an öyle bir şey oldu.
Ya abi çok saçma karakter ya. <chuckles>
<laughs> Allah'ım çok eğleniyorum şu an.
İnanılmaz saçma bir karakter.
Çok eğleniyorum şu an. Oh be çok şükür ya. Gerçekten bugün başka kill almadan bitireceğim zannetmiştim. Aha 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 işte bu be.
Yapma, açma, açma, açma o ultiyi açma, açma o ultiyi, hayır ya.
Allah'ım. Mini minnacık canım kaldı var ya.
Bir canla, bir canla kaçılmaz ya.
Oy, tam kaçmaya çalışacaktım. Allah'tan kaçmamışım. Hala inadına kaçmıyorum şu anda. Gelecek ama.
Böyle de kesersen yuh diyeceğim İbo'ya.
Oy!
Gerçekten yuh sanırım. Arena of Valor'daki kariyerimin sonuna geldim. <chuckles>
<laughs> Harbiden ya niye böyle oldu?
Evet gerçekten AO kariyerimin sonuna geldim şu an.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben maçlar boyunca hepsinde kaybettiğim için şu an bana moral olmak için geldi. O yüzden böyle yapıyor. <laughs> Oğlum niye böyle oldu harbiden?
Gerçekten hiçbir fikrim yok. Keşke olmasaydı.
<laughs> Nereden teklif ettim bu maçı ben <laughs> falan diye şu an.
<chuckles> Gerçekten. Ama açma işte o ultiyi. Bak gerçekten çok güzel anlaşabiliriz onu açmazsan.
Ama çok tatlı ulti ya. Nasıl açmayayım ya? Koymuşlar ne güzel.
Şu an benim ufak bir cana ihtiyacım var.
Yok artık yok.
Oh!
Şu an canım full geleceksin. <laughs> Cana hiç ihtiyacın yok. Gerçekten var ya çok moralim bozuk bitirecektim bu yayını. Allah razı olsun senden. <laughs> Ve sanırım artık geçmiş olsun.
<chuckles>
Minyonlar durun bitirmeyin, bir kere daha öldüreyim. <laughs>
Ay! <chuckles>
Ellerine sağlık. Yemin ediyorum keyfim yerime geldi ya. Bundan sonra hep şeyi oynayacağım. Bu karakteri <laughs> oynayacağım.
Ay, gerçekten çok kötü oldum.
Ellerine sağlık.
Moralim çok bozuldu. <chuckles> Senin de eline sağlık.
<laughs> Ellerine sağlık.
Gayet güzel oynadın bu arada.
Çok güzel oyundu.
<chuckles>
Teşekkür <laughs> ediyorum sana.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Ulan ya. Çok keyif aldım. İnanılmaz keyif aldım.
Bir anda geldim moderatörümüze gaming kariyerinin bittiğini söylemek için geldim.
Evet. <laughs> Ya Allah'ım ya.
Kadro dışı edildim galiba.
Kadro dışı.
<chuckles>
Evet evet. <laughs> Ama olsun, o benim keyfimi yerine getirmek için yaptı. Ben biliyorum. Onu anlıyorum ses tonundan. <laughs> O kadar yenildim ki. Bir kere yensin çocuk mutlu olsun dedi bana galiba. Ay yoruldum. Gerçekten gülmekten yoruldum ya.
Neyse olsun, güzel oyundu. Ellerine sağlık.
Gerçekten gülmekten yoruldum.
<chuckles>
<laughs> Senin ellerine sağlık. Evet, videonun sonuna geldik. Bayağı içimden geçtiler. Olsun be. Hep iyi oynayanlar geldi. Olsun be. Vallahi iyi oynuyormuşsunuz siz de. Helal olsun. Ne diyeyim ki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.